Bir ok attılar, ahiret kalemizi yıktılar. Dünyaya çanak tuttular, dünyaya süslediler reklamlarla. Dünyaya hiç ölmeyecekmiş gibi insanları dünyaya taptırdılar bizi. Ölüm aklına gelmiyor, ölüm kalesi yıkıldı mı bir millet gider. Ya Ömer buyurun, Allah'ın Resulü sorulu bazen sohbet ederdi aleyhisselam. Ölüm sana ne kadar yakın. Bana sorsaydı rezil olurdum. Akrabam ölünce aklıma gelir ya Resulallah derdim. Bir gece yatarım, öbür sabah kalkacak kadar kendime yakın hissederim ya Resulallah. Bilemedin ya Ömer. Ey Ebu Bekir sana sorayım. Ömer'e ölüm uzak, sana ne kadar yakın? Bir nefes alırım öbürü vermeyecek kadar yakın ya Resulallah. Bildin ya Ebu Bekir, nefsim kudretinde olan Allah'a yemin olsun ki her insana kral ol padişah, ölüm bir nefes kadar yakındır. Bu kaleyi yıktılar. Ölüme hazırlanan bir toplum birbiriyle uğraşır mı? Birbirine ayak atar mı? Birbirine çalım atar mı? Ahiretin büyük duruşma gününü hesap edenler birbirleriyle uğraşırlar mı? O kaleyi yıktılar. Kadere iman kalesini yıktılar. Kader. Onun için çocuklarınızı istediğin kadar psikologlara taşıyın. Ruh bulanılımı önleyecek kadere imandır. Haplar, ilaçlar değil. Amene bil kader, emine minel keder. Kader filmine iman eden her türlü üzüntüden uzak olur. O kaleyi yıktılar ki şizofren bir nesil, boşanan bir nesil, yuvaları yıkılan bir nesil meydana gelsin. Ahiret, meleklere iman kalemizi yıktılar. Güç ve moralimizi yok, yok etmek için.